Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve babası İlhan Bey'den yepyeni bir e, paylaşım geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, hafta sonu e, İlhan Bey e, hafta sonu ve bahçe bakımı diye bir paylaşım yapmış bizlerle. Gördüğünüz gibi e, baba oğul e, birlikte ve bahçe bakımını birlikte yapmışlar ve çok güzel bir e, fotoğrafta bizlerle paylaşmışlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci e, İlhan Bey'in tek bir oğlu, yani onun oğlu Berkay vefat etmiştir ve o Gökberk Demirci ile onların arasında çok sıkı bir bağ var. Onlar e, baba oğul ve yakın arkadaş gibiler e, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yepyeni kareleri sizlerle paylaştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.